Merhaba, bir medyasyon dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde R S S'yi tamamlayacağız. Daha önceden gör-, size gösterdiğim gibi artık <clears throat> blog ve haber sitelerinden haberler direkt olarak sizin ekranınıza, yani bilgisayarınıza geliyor. Bunun için bir okuyucuya ihtiyacınız var dedik. Bugün iki şeyi kavrayacağız. Bu iki şeyden bir tanesi okuyucular. Hangi okuyucuları kullanmalısınız? İnternet üzerinde hangi servisler var? Bunları kavrayacağız. İkincisi de okuyucuyla blog ve haber siteleri arasında bir bağlantı kurmanız gerekiyor. İşte bu bağlantıyı okuyucuyu kullanarak nasıl kurmanız gerektiğini değineceğiz. Daha önceden dediğimiz gibi de R S S hızlı ve yeni olan yöntemlerden bir tanesi. Mesela Cumhurbaşkanlığı seçimleri şu anda çok popüler Türkiye'de ve Cumhurbaşkanlığı seçimle ilgili her gün haber sitesine gidip acaba yeni bir haber var, var mı sıkıntısından kurtuluyorsunuz. Böylelikle vaktinizi boşa harcamamış oluyorsunuz R S S ile. Şimdi hemen okuyuculara geçelim. iki dakika içinde size okuyucuları ve bağlantıyı anlatacağım. Benim size tavsiyem Google'u kullanmanız gayet çok basit. E-posta adresinizi ve nerede olduğunuzu yazıp Google okuyucudan hemen bir hesap açmanızı tavsiye ediyorum. Ve açtıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda önemli olan bir yer var, bu yeşil kutu. Bu yeşil kutunun içerisine abone olmak istediğiniz haber ya da blog sitesinin adresini girdikten sonra ekle tuşuna bastıktan sonra artık bütün haberler buraya, yani tek bir merkeze, sizin evinize, Google okuyucunuza gelecek. Herhangi bir siteye gittiğinizde, diyelim ki Digital Focus sitesine gittik ve bu sitede R S S butonunu burada rahatlıkla görebiliyoruz. Da bir sürü sitede bu butonu görebilirsiniz. Bunun büyütülmüş hali budur. Daha önceden size gösterdik. Bu butona bastığınızda karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Bu ekranda gördüğünüz üzere bir sürü okuyucu var. Yahoo, Newsgaler, A O L ve benim okuyucum Google olduğu için ben Google'a tıklayacağım ve bir tık sonra da yüz, e, kullanıcı ismimi ve şifremi girdikten sonra Digital Focus'a artık abone olmuş olacağım. Karşınıza çıkacak ikinci ekran, yani bu butona bastıktan sonra belki karşınıza bir kod çıkabilir. O kod çıkarsa da panik yapmayın. Direkt olarak o kodu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz ve tekrar okuyucunuza, yani evinize gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Ekle tuşuyla tekrar bütün haberler, e, evinize geliyor. Bugün R S S'yi kavradık bu ikinci dersimizde ve son dersimizde. Bir sonraki, e, dersimizde görüşmek üzere. Teşekkürler.